Çarklar tik tak ettiriyor bileğimdeki ömür törpüsünü. Gör artık masalardaki tek porsiyonluk ilişkileri, maskeli gülümsemeleri. İliklerine kadar sıyrılmış kemikleriyle tabaklardaki insancık kırıntılarını. Döndükçe iyiye gideceği de yok. Ve göreceksin yaldızı son lokmaya işlenmiş porselenlerin parlaklığını. Uzak deme sakın. Kervanın önü görünmese de arkası biziz. Anlarsan anı, bellersin yarını. Misafirinin ayağındaki dermanın bileti olduğunu ne bilsin bağdaş kurmayan en yücenin dostunun sofrasına. Kendini ilah edinenlerin şımarık çocukları, sirke satan kayış suratlarla karşılar. Yalın ayakları, çatlak dudakları, taviz verilmez süsü üstündür kursağı taşa yapışandan. Batnımızda sistematik bir korozyon, ruhlar sokakta, bedenler iki cam arasında aşındırılıyor. Lam, lamel, ifsad. Çocuk Hitler'i öldürmekten de öte, yarısı iyidir denilip feda edildik. Kendini rızkı veren el zannedenlerin kurnasında. Ey Ademoğlu, boş ver onları. Yolcunun yükü az olanı makbuldür. Vicdanın zekatına kırkta bir yeter mi? Terazi sende, koy koyabildiğini. Eller de senin, ver verebildiğini.
Mazi, altın kapları yiyemeyenler. Şimdi inceltip kemirenler. Ati, mukaveleli donmuş cesetler. Hakikat her zaman toprak.